Yaşasın! Yaşasın!
Hepinizin şerefine.
En büyük. Bir yudum da bana verin bakayım.
Şerefine oğlum, şerefine.
Bakın bir maymun gibi zıplıyorum.
<laughs> Evet adamlarım, sevinmekle haklısınız. Çünkü yarın hepimiz evimizde olacağız. <laughs>
Vikinglerin gemisinde herkes çok neşeliydi. Buna hiç şaşırmamak gerekir. Ne de olsa evlerine dönüyorlardı. Üstelik içtikleri şarap da etkisini göstermeye başlamıştı.
La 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 la.
İşte geldik, sonunda geldik.
Nasıl mutluyum bilemezsiniz. Fleke geldik dostlarım. Sonunda, sonunda güzel vatanımızı tekrar görebildik. Sonunda yine eşlerimizin yanındayız.
Oo. Ee, nerede kaldı bunlar ha? Neden bizi karşılamaya gelmediler? Tamam, şimdi kürekleri yavaşça kaldırın hadi.
Tamam kaptan.
Oo.
Sevgilim ben geldim, neredesin?
Tatlı sevgilim, seni nasıl özledim bilemezsin.
Hadi bayanlar, gelin de hediyelerinizi alın hadi.
Sanıyorum bize bir oyun oynuyorlar.
Evet, bence de bunda bir iş var.
Abi tanem neredesin? Kocan senin için ne güzel hediyeler.
Ilvy!
Sevgilim neredesin?
Ilvy!
Tanem ben geldim.
Anne cevap ver.
Sevgilim. Oho, ben geldim tatlım.
Anne.
Oo, cevap ver Vicky.
Neye baba?
Şimdi sana bir soru soracağım evlat. Şimdi bana ciddi ciddi cevap ver.
Hı hı.
Gerçekten burası Flake mi yoksa ben mi yanılıyorum?
Tabii ki burası Flake. Baba, bundan eminim.
<laughs> Anladım. Kadınlar bizden saklanıyorlar. Öyleyse biz de hiçbir şey olmamış gibi yapalım.
Ahoi, Schiff, ahoi, Schiff, ahoi, auf dem Meer kennen wir uns aus. Unser Schiff, unser Schiff folgt dem Wind und fährt in die Welt hinaus.
Anne!
İlva! İlva!
Anne! Anne!
Neredesin İlva? Neredesin İlva?
Acele et baba. Onu bulmalıyız. Anne!
İlva! Neredesin İlva?
İlvi! İlvi neredesiniz? Cevap verin. Anne! İşte oradalar.
Neredesin bir tanem?
Ah! Ay Ilvy! Ay Viki bu sensin. Döndüğüne çok sevindim. İlvi! İlvi! <laughs> Söylesene Ilvy. Burada neler oldu? Herkes nerede? Aa Viki neler olduğunu bir bilseydin. Diğer çocuklar da burada. Hepimiz ormana saklandık.
Ah yavrum benim. Anneniz
Canım yavrum benim, iyisiniz değil mi?
Çok özledim sizi yavrularım benim.
Biri bana ne olduğunu anlatmayacak mı artık? Burada neler oluyor ha, anlatır mısınız bana?
Bu sabah çok korkunç bir şey oldu Halvar. Biz sabahleyin uykudayken bir anda çıka geldiler. Biz uyurken saldırdılar. Onun için kendimizi koruyamadık. Danimarkalılar geldi Halvar. Hem de üç büyük gemiyle. Aa, her şey bir anda yok oldu Halvar.
Aha, anladım. Siz de onlardan kaçtınız. Fakat benim anlayamadığım İlva'nın nerede olduğu.
Benim karım da ortalıkta yok.
Benimki de.
Etrafa hiçbir kadın görünmüyor. Nerede bunlar?
Aa!
Aa!
Bu kayanın kendiliğinden düşmediğine eminim. Eğer bunun arkasında Danimarkalıların parmağı yoksa ben de Halvar değilim. Hmm. Bakın üstünde bir şeyler yazıyor bunun.
Hı, öyle mi? Ne yazıyor şef?
Çok merak ettim.
Hmm. Ulme, sen bir şairsin. Okuyabilirsin. Buraya gel çabuk.
Geliyorum şef.
Oku bakalım bu kayanın üzerinde ne yazıyor?
Şimdiye kadar saldırdığınız Danimarkalıları hep aptal insanlar olarak gördünüz. Bu sefer rollerin değiştiğini sizlere göstermek istedik.
Alçak haydutlar ülkeme ancak ben yokken saldırıyorlar.
Bütün yaşlıları ve çocukları burada bırakıyoruz. Ama kadınlarınızı rehin alıp Danimarka'ya götürüyoruz. Eğer karılarınızın hayatta olduklarını görmek istiyorsanız son yolculuğunuzda ele geçirdiğiniz tüm hazineleri bize getirmelisiniz. Her kadın için sizden yedi altın istiyoruz. Aksi halde onları...
Ee, kes artık! O haydutların hiçbir lafını bir daha duymak istemiyorum. Hayır! Yemin ederim ki Flake'e saldırdığınız için ömrünüzün sonuna kadar pişman olacaksınız. Danimarka'ya gidiyoruz Vikingler. Eşlerimizi kurtaracağız. Ama parayla değil, okla ve kılıçla.
Demek Flaka'dan gelen kadınlar sizsiniz. Hmm, tanıştığımıza çok memnun oldum bayanlar. Buraya kadar yorduğum için özür dilerim. Danimarka'ya hoş geldiniz. Fakat eminim ki bu hava değişikliği hepinize iyi gelecektir. Biraz dinlenmiş olacaksınız. Şimdi bana bir iyilik yapın ve hepiniz dinlenin. Hey! Onlara yolu gösterin. Hadi çabuk olun, durmayın.
Baş üstüne majesteleri, şey, onları zindanlarda mı dinlendirelim efendim?
Seni salak herif! Sen benden de aptalsın!
Ya...
Zindanlarda nasıl yaşayabilirler ki? Yoksa ölü bir insan için fidye almanın yolunu mu biliyorsun ha? Söylesene aptal herif! Bütün planlarımı alt üst etmek mi istiyorsun? Askerler odalarını kadınlara verecek! Anlaşıldı mı?
E, baş üstüne, e, peki biz nerede yatacağız efendim?
Beni düşünmeye zorlayan herkesin zindanları boyladığını unutmamışsındır umarım. Koridorlarda yatacaksınız!
E, anladım majesteleri, koridorlarda.
Aslında anladığından pek emin değilim. Çünkü sen benden de aptalsın. Şimdi beni çok iyi dinle. Eğer içlerinden herhangi birine zarar gelirse seni astırırım.
E, yani boynumdan mı efendim?
Evet, genelde hep böyle yapılır. Bilmiyor musun? <clears throat> Aa! Bu çorbayı tuzla doldurmuşsunuz aptal herifler!
Ama efendim aynen sizin emrettiğiniz gibi bir kaşık tuz koydum.
Eğer tarifte bir çay kaşığı tuz yazıyorsa sizin de bir çay kaşığı tuz koymanız gerekir. Bir kepçe değil. Bilmem anlatabildim mi? Seni beceriksiz.
Hadi yürüyün bayanlar, yürüyün, hadi gidelim.
Bunu fareler bile yemez. Aa, ne zaman doğru dürüst bir yemek yiyebileceğim ben ha?
Hadi bakalım hepiniz içeriye. Bu saraydaki en güzel odadır. Burada benim adamlarım kalır. Etrafı dağıtmayın sakın.
Aa, şu pisliğe bakın, hayatımda bu kadar
Tanrım, her yer ne kadar dağınık. Leş gibi de kokuyor.
Tek halde burası. Aa, çok pis.
Oh, çok pis.
Bu pisliği temizlememiz en az bir haftamızı alır kızlar.
En
En az.
Bu arada Yunanistan'dan aldıklarını Danimarka'ya götürmek zorunda kalmak kahramanlarımızın hiç hoşuna gitmiyordu.
Hmm. Öncelikle düşünüp bir karar almalıyız arkadaşlar.
Bunda düşünecek ne var? Karılarımızı Danimarkalılara bırakacak değiliz. Benim karım yedi altından çok daha değerlidir.
Bence gitmeyelim. Her gün kavga etmekten bıkmıştım zaten. Nasıl olsa kendi işimi görebilirim. Kendi yemeğimi yapıp kendi çamaşırlarımı yıkayabilirim.
Çok doğru. Ben de bırakalım orada kalsınlar diyorum. Böylece yemeğimizi paylaşmamız gerekmiyor.
Sadece yemek düşündüğün için kendinden utanmalısın Fax.
Hayır, burada kalacağız.
Hayır, gideceğiz.
Kalacağız dedim.
Gideceğiz dedim.
Kalacağız.
Gideceğiz.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Eğer oraya gider ve onlarla savaşırsak her birimize en az on Danimarkalı düşer.
Onların çok iyi silahlara sahip olduklarını unutmayalım arkadaşlar.
Yine de gideceğiz.
Hayır, kalacağız.
Burada kalacağız.
Hayır, kalacağız.
Gideceğiz.
Hayır, burada kalacağız.
Yeter! Susun!
Halvar o ünlü konuşmalarından birini daha yaptı. Sonunda hepsi yola çıkıp eşlerini kurtarmayı kabul ettiler. Üstelik hazineye karşılık.
Danimarka'ya gidiyoruz!
Daha sonra Vikingler gemilerine bindiler ve demir aldılar. Eşlerini kurtarmak için Danimarka'ya doğru yola çıktılar.
Alın, alın bunları. Alın. Hadi defolun gidin. Hadi çabuk.
Ee, alın şunları.
Alın şunları.
Hadi defolun.
Bunu ödeyeceksiniz. Bir Danimarkalı asla böyle bir şeye katlanamaz. Anlaşıldı mı?
Tamam tamam anladık. Hadi pılınızı pırtınızı toplayıp çıkın buradan. Odanız temizlenene kadar da gelmeyin. Anladınız mı? Bu pislik içinde nasıl yaşıyorsunuz anlayamıyorum.
Şu bulaşıklara bak. Dağ kadar olmuş.
Asıl sen şu tozlara bak.
Aa, bir fare! Aa! Aa!
Aa!
Hadi kızlar temizleyelim şurayı.
Ah belim.
Hey kızlar, beni dinleyin. Fareyi kovalarken nereye gittim biliyor musunuz? Mutfağa. Hem de gerçek bir mutfağa. Bırakın temizliği. Hadi mutfağa gidip yiyecek bir şeyler yapalım. Yürüyün.
Hadi kızlar, hadi gidelim. Hadi gidip yiyecek bir şeyler yapalım.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Oh, bu gerçek bir mutfak, harika. Bu hayatımda gördüğüm mutfakların en güzeli.
Ay şunlara bakın. Hayatımda hiç bu kadar büyük patates görmemiştim.
Bu sebzelerden enfes bir çorba yapabiliriz Ilvy, değil mi?
Baksanıza ne taze balıklar.
Ekmek yapabiliriz.
Ya elmalar?
Daha ne istiyorsunuz ki? Bunlarla ağzımıza layık bir yemek yapabiliriz kızlar.
Evet, evet doğru.
Neler oluyor? Neden beni rahatsız ediyorsunuz?
Özür dilerim majesteleri ama korkunç bir şey oldu. E, Flehikli kadınlar mutfağı istila ettiler efendim.
Hmm.
Lay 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 lay. Lay lay lay.
Hmm, çok güzel kokuyorlar.
Çekilin! Kralınıza yol verin! Açılın!
Kral geldi.
Ne biçim askersiniz? Burada ne işiniz var? Çabuk yerlerinize dönün, marş! Oh, nefis! Harika! Nöbetçi hemen kadınlara git ve onlara yaptığı yemeklerden bana vermelerini söyle.
Hemen majesteleri.
Hemen!
E, tabii efendim. Hepiniz beni dinleyin. Kralımız yemeklerinizi tatmak istiyor. Hem de hemen. Bu yaptığınız yemek krallara layık olmalı ona göre.
Başka emrin?
Efendim, ben bu sarayda nöbetçiyim. Benim söylediklerimi yapmak zorundasınız. E, tamam mı? Umarım anlamışsınızdır. Üstelik ki siz burada rehinesiniz ve rehin olduğunuz sürece emirlerimi yerine getirmek zorundasınız. Anladınız mı?
Sen kendini ne sanıyorsun sersem herif?
E, bu rostonun sosu yok mu? Majesteleri soslu sever. Çok sos koymayı unutma. <clears throat>
Al sana istediğin kadar sos. Belki bu sana bayanlara daha nazik davranman gerektiğini hatırlatır. Esiriniz olabiliriz ama köleniz değiliz. Ve bir daha bu mutfağa gelmeden önce ellerini yıkamayı unutma, tamam mı? Ve bizimle çok daha saygılı konuş. Aksi halde bu yaptığımız ilk ve son yemek olur ona göre, anladın mı seni sersem? Ne zamandan beri erkeklerin mutfağa girdiğini öğrenmek isterdim doğrusu. Ve siz de majesteleri eğer iyi bir yemek istiyorsanız o serseriyle konuşun. Yoksa aç kalırsınız ona göre.
Ama kadınları kaçıran ve rehin alan birinden başka ne beklenir ki zaten? Pekala bayanlar, grev yapıyoruz.
Oh, hayır hayır, lütfen durun hanımlar. İnanın bana artık daha saygılı olacaklar. Söz veriyorum.
Bunu yapacaklarından hiç de emin değilim efendim.
Oh, lütfen hanımlar, bana bir şans verin. Bundan sonra daha nazik davranacağız. İnanın. Evet, söz veriyorum madam. Her istediğinizi yapacağım. Yeter ki yemek yapın. Lütfen yemek yapın bize. Lütfen bayanlar. Lütfen yemek yapmaya devam edin.
Kara göründü şef, kara göründü. Sanırım Danimarka'ya geldik.
Gidelim arkadaşlar, daha hızlı hadi. Vikingler geliyor! Vikingler geliyor! Kaçın! Canınız olan kaçsın! Vikingler geliyor! Hey pis serseriler, beni duyuyor musunuz? Ben Flek'le Halvar'ım. En ünlü ve en korkusuz Viking. Size kralınızın istediği hazineyi getirdim. Duyuyor musunuz beni?
İşte cevabımız. Hemen geri dönün. Hazineleriniz umurumuzda bile değil. Eşleriniz bizimle kalacak.
Ne diyorsun sen pis Danimarkalı? Neden hazineyi istemiyorsun?
<laughs> Size geri dönün dedim. Karşılığında ne verirseniz verin, kadınlarınızı size geri vermeyeceğiz.
Ne yapmak istediğinizi şimdi anladım. Fiyatı artırmak için bize şantaj yapıyorsunuz değil mi?
Saçmalama. Zaten yemek vakti de geldi. Yapacak bir sürü işimiz var. Bugün yine müthiş yemekler yiyeceğiz.
Ben sana yemek yemeyi gösteririm şimdi seni.
Hayır baba, lütfen. Yoksa annemin ellerinde olduğunu unuttun mu? Bu tür konuşmalar onların hoşlarına gitmeyebilir. Ve eğer bize kızarlarsa bir ateş topu daha atıp gemimizi yakabilirler. Lütfen sakin ol baba. Lütfen, lütfen dur.
Peki doğru söylüyor.
Hmm, hmm.
Ah, ah, ah,
Sakin ol, sakin ol.
ay, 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 ay.
Bunun işe yarayacağını pek sanmıyorum. Asla başaramazlar. Kayalar çok dik.
Evet. Buldum. Harika bir fikrim var.
Ne duruyorsun söylesene evlat. Herhalde yine benim düşündüğüm şeyin aynısını düşünüyorsun.
Olabilir baba ama işe yarar mı bilemiyorum. Ama bence denemeye değer.
Tamam hazırım. Şimdi çekebilirsiniz.
Daha ne duruyorsunuz? Hadi başlayın hadi.
Tamam şef, ben hazırım.
Hadi kes şunu. Ateş!
Ah.
Ah.
İşe yaradı.
Ay, ay, ay.
Acele et, acele et. Burada hiç kimseyi göremiyorum.
Ben de öyle. Dikkat.
Ay, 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 ay.
Etrafta hiç kimseyi göremiyorum.
Korkarım baba. Ay.
Keşke kadınların nerede olduğunu bilseydik.
Umarım hala yaşıyorlardır.
Onları düşüneceğine biraz bizi düşünsen daha iyi. Ha,
Ay.
Aa.
Ay.
<laughs> Danimarka'ya hoş geldiniz.
İşte şimdi kötü yakalandılar. Vikinglerin eşlerini kurtarıp kurtaramayacaklarını merak ettiğinizden eminim. Ancak bunu öğrenmek için gelecek bölümü beklemek zorundasınız. Şimdilik hoşça kalın.